Ha.
Bu bu.
Ha.
Ya bu bu.
Ha, çocuklar ne yapıyor?
Ay ya bu bu.
Ha, bonbon yiyor.
Ay acık.
Ne yap? Acık.
Acık acık.
Başka?
Acık bu bu.
Ha, başka?
Eh.
Hmm.
Acık bebek.
Ha, az önce ne anlatıyordun sen bana? Anlamadım ki ben. Bir de anlat bana hadi.
Cücük.
Ha, çocuklar ne olmuş çocuklara?
Ay ay ay.
Ne yapıyorlar? Arabaya mı biniyorlar? Ha, başka?
Mama.
Mamalar yiyorlar. Başka? Sen yiyor musun mama? Sen yiyor musun mama? Neden? Sen çocuk değil misin? Nesin sen? Eylül'sün. <laughs> He, anladım. E biz büyüdük, baba olduk, biz yemeyelim mi yemek? Niye yemeyelim kızım? Ne bitti? Ha, doydun.
Doyduk o yüzden.
Ha. Ne zaman yiyelim? Sabah mı yiyelim? Sabah mı yiyelim? Ha, pişmişten sonra. Ha, anladım.
Akşam ne yemeği yedin onu söylesene babana. Çorba içtim ben de babana.
Amam.
Ne yaptın?
Abdiş.
Ha, çorba.
Amca.
Çorba.
Abi
Ha.
Pilav yedim de.
Aba.
Et, et yedim de.
Başka ne yedin? Ha, babayı işe gönderdiniz. Etleri mi yediniz tek başınıza? Hmm. Aferin size.
Annem pişirdi, ben yedim de.
Aba.
Hmm.
Ay ay ay
Sıcak değil, sıcak değil.
Sıcak değil yavrum, çok soğuk hava.
Sıcak değil diyorum sana.
Ama bak benim de üstümde yeleğim var. Bak çıkarmadım ben. Lütfen anneciğim, sıcak değil.
Eylül onu çıkarma kızım.
Çıkarırsan üzülürüz ama.
Ağlayayım mı? Niye ağlayayım?
Anne, anne.
Nanik nanik nanik. Nanik çiftli nanik. Heh, yap. Nanik yap.
Anne, anne.
Gannik gannik. <laughs>
Anne.